Diye ben yaptıkları belediye başkanlığının dışında Rahvan Atçılığa yapmış olduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz ve alkışlıyoruz. Yine Dönmez Limite şirketinin sahibi Sayın İsmail Dönmez'e, federasyonumuzun da yetkililerindendir. Kendisine teşekkür ediyorum, alkışlıyoruz. Karadeniz İnşaat'ın sahibi, değerli atçı kardeşim, çok sevdiğim Ferhat Tak Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz ve alkışlıyoruz. Yine Sayın Erdoğan'a da teşekkür ediyorum, alkışlıyoruz. O da Hacıkebir'in değerli atçı kardeşlerimizden, sağ olsunlar, var olsunlar. Değerli konuklar, biliyorsunuz bu bir müzahede. Soracağız, cevap alacağız ve bir muammen bedel tespit edeceğiz. Ettik zaten. Onun üzerine ağalığı arttırmaya başlayacağız. Evet. Şimdi ben eski ağamız 16. 17.sinde yapmamıştık değil mi Sayın Başkan? Evet. Eski 16. ağalık devam ediyor. Şu anda Sayın Şehri Emin'in uhdesinde daha ağalık. Evet. Evet efendim. Ben kendi kafama göre bir muammen bedel tespit ettim. Yani yine karşılıklı konuşarak tabii kendi kafama göre derken o rakamdan başlayacağız. En son kimde kalırsa o arkadaşımız ağa olacak. Evet. Sayın Başkan diyor ki ben ağalığı 5 milyonda Mustafa Karaca'da diye açıyorum. Evet. Sayın Başkan. Evet.
16. Geleneksel Rahvan At Yarışları ağalığında 6.000 liraya almıştım. 6.500 liradan başlıyorum.
Evet. 6500 lira dediler. Kuvvetli bir alkış bekliyorum. Sayın Dönmez, sıra sizde.
10 milyar.
Evet. 10 bin lira eski parayla 10 milyar dediler. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Karade Ferhat Tak.
15 milyar.
15 milyar, daha kuvvetli bir alkış. Efendim alkışlar kuvvetlendikçe paralar yükseliyor. Ben sizden istirham ediyorum. Lütfen. Evet Sayın Erdoğan.
18.
18 milyar. 18 milyarlara alıştık. 18 bin lira. Evet, dönüyoruz ağamıza yeniden. Şu andaki uhdesinde ağalığı sürdüren Sayın Başkan'a.
Bu ağalığın yeri belli. Ama ben 20 bin lira diyorum.
20 bin lira dedi. 20 bin lira. Yengeler, bu çok az oldu. Alkış. Başkan sizin evladınız, kardeşiniz. Kuvvetli bir alkış şöyle. Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. İsmail Bey.
35 milyar.
Evet, 35 milyar. 35 bin lira. Kuvvetli bir alkış bekliyorum. Evet, Sayın Ferhat Tak, Karadeniz İnşaatı. Çok hızlı, yarı yarıya hissedar olacak gibiyiz. Evet.
38 milyar.
38 milyar. Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür. Sayın Erduran. Abi dedi, bunun arkası önü yok. 40 milyar. Evet. 40 milyar. Evet, Sayın Erduran da 40 milyar. Sayın Başkan'a yeniden sıra geldi.
Bana Allah nasip etti, bir dönem oldum. Ben şu anda çekiliyorum. Bu göreve arkadaşlara devrediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Ben size ayrı ayrı ve Sayın Başkanıma da sizlerden kuvvetli bir alkış bekliyorum efendim. Sağ olsun, var olsun. Evet, İsmail Bey.
45 milyar.
45 milyar. 45 milyar. Evet. Sayın Tak.
55 milyar.
55 milyar. 55 milyar. Hani derler ya, Turp Anadolu'da turpun büyüğü torbadaymış diye 55 milyara doğru gidiyor. Evet Sayın Erduran, siz de teşekkür ediyorsunuz. Ben de sizlere Sayın Erduran için sizlerden kuvvetli bir alkış bekliyorum ve kendisine teşekkür ediyorum. Evet, dönüyorum İsmail Bey'e. Azı çoğu gitti, azı kaldı.
Ferhat Bey hayırlı olsun ağalık.
Evet, İsmail Bey'in söylediğini duydunuz. İsmail Bey şöyle diyor, bana gözleriyle baktı, yakışan yere gitti ağalık dedi. Evet, Sayın Tak, sizi şöyle alayım. Karadeniz İnşaat'ın sahibi, Türkiye'nin her bölgesinde at koşturan ve Rafan atçılığa gönül veren çok değerli bir kardeşimiz. 2012 yılı Rafan At Yarışları Hacıkebir Ağası Sayın Ferhat Tak oldular.
Evet, ağalık koçusunu da kendisini, evet, tesbihini de aldılar. Evet, ben şöyle, evet, eller kalkıyor. Alkışlar sizden. Ağalarımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sayın ağam, ben tebrik ediyorum. Söyleyecekleriniz vardır diyor.
Hacıkebir'e ağalığımız hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederek uğurlayalım. Ağamı da protokoldaki yerine alıyoruz. Değerli izleyenler, değerli izleyenler, ağamızı seçtik. Ama ben oraya çıkmadan elçiye zeval olmaz diyorum. Bir telefon aldım. O telefondaki bilgiyi de Hacı Kebirlilere ve buradaki bulunan arkadaşlarıma arz etmek istiyorum. Kütahya İli Geleneksel Spor Dalları Federasyonu il temsilcimiz vardı. Birol Babanoğlu, o da bu yarışta bulunması gerekiyordu. Fakat federasyonumuzu temsilen Rahvan Atçılık'la ilgili Macaristan ve Bulgaristan'a görevli olarak gitti. Onun da tüm atçılara selam ve saygısı var. Arz ediyorum. Başta Sayın Kaymakamım ve belediye başkanlarım olmak üzere gecenin hayırlı olması, nice yarışlara diyoruz. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, Mustafa Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bu seneki 18. Hacıkebir Geleneksel Rahvan At Yarışlarında bir iş adamı olmasına rağmen Kütahya'da yıllardır çok güzel şeyler yapan ve inşaat sektöründe Kütahya'da ismini duyuran, artık bizim bir gerçek hemşerimiz olan Ağa'ya da çok teşekkür ediyoruz. Belki de Kütahya bölgesinde gerçekleşen ağalık seçiminde bu sene rekor.